Bulgaristan, Ruse yani Rusçuk'tayız ve Tuna Nehri kenarına geldik şu anda. Karşısı Romanya, Bükreş.
Your love is coming into my life, makes me feel good inside. I need a moment.
Tuna Nehri üzerindeki Dostluk Köprüsü'ndeyiz. Şu anda Bulgaristan, Ruse yani Rusçuk'tayız. Karşısı Romanya, Bükreş. Tabii üzerinden geçmek gerekiyor. O zaman gümrük var, değil mi?
Vize var.
Hı?
Vize vize.
Ha bir de tabii Romanya'ya <laughs> vize var bizim için.
Bulgaristan Rusçuk, Tabya bölgesi, Türk Mahallesi'nin olduğu yer. Bulgaristan Rusçuk'tayız. Burası Çayka bölgesiymiş. Türk Mahallesi olarak da geçiyor. Güzel restorasyon edilmiş bir cami. Hemen yanında da İmam Hatip Okulu mevcut. Sentuan 12 Hacı Mehmet Efendi Camii. Bulgaristan Rusçuk Tabya Tepesi'ndeyiz ve iki minarenin gözüktüğü yer.
Karşı tarafı Romanya, sağ tarafı Giurgiu, karşı taraftaki Baca ve Romanya toprakları.
Televizyon kulesinin olduğu tepeye çıktık. Tabya bölgesi. Buradan kuş bakışı Bulgaristan Rusçuk manzarası görülüyor. Aşağıda da Tuna Nehri, karşısı Romanya, Bükreş.